Değerli milletvekilleri, öncelikle hayırlı akşamlar diliyorum. Üzerinde tartıştığımız madde, bölge idari mahkemelerinin yapılandırılmasında bir takım sorunların çözümüne dair ifadelerdir. Ama konu hukuk olduğu için hukuk, adalet, kanun, vicdan bunlar birbirini tamamlayan kavramlar ve birbiriyle örtüşen ifadelerdir. Biz buradan ne anlıyoruz ve bu durduğunuz yere ve baktığınız yere göre de adalet, hukuk kavramlar açısından, insanlığın ortak birikim açısından değişmemeli. Ama benim baktığım yere göre adalette gecikmenin de adaletsizlik kadar bir problem olduğunu düşünmelidir. Temel olarak adaletin tesisindeki hızlılık ve onun sonuca ulaşabilmesi için yapılan reformlar desteklenilmelidir. Ama adaletin hızı adil olmayan işlere vesile olmamalıdır. Bugün Milliyetçi Ülkücü Hareket açısından 880 gün sonra tecelli eden bir adalet Fırat Yılmaz Çakıroğlu'nun şehadet adaletidir ve katillerinin aldığı ömür boyu müebbettir. Kısmen bu karar kamu vicdanında nispi de olsa biraz rahatlamaya sebebiyet vermiştir. Buradan hareketle Fırat Yılmaz Çakıroğlu'nun Ege Üniversitesi'nde şehit edilmesinin haberlerini o dönem içerisinde karşıt görüşlü öğrenci kavgası olarak verenler, eğitim hakkına erişmek için en evrensel vatandaşlık hakkına, en insani hakkına erişmek isteyen bir gencin okulunda katledilmesine zemin hazırlayan uygulamaya olan isyanın da bir noktada ifadesiydi. Burada şunu ifade etmek istiyorum. Aynı zamanda İnsan Hakları Komisyonu üyesi olarak adaletin kamu vicdanını sarsan uygulamalarının ya da devlet otoritesinin bazı insan hakları ihlaliyle ilgili hususlarda derhal komisyonumuz durumdan vazife çıkartıyor, cezaevlerine ve olay mahallelerine gidiyor. Ama ben bir öneri getirdim komisyonumuza. En evrensel hayat hakkını, yaşam hakkını riske ederek vatandaşın huzur ve güvenliği için terörle mücadele veren gazilerimiz ve şehit ailelerimizi ziyaret edelim. GATA'da rehabilitasyon ünitesinde kolu bacağı patlamış, kopmuş bu insanlar bir insan hakları ihlaline maruz kalmışlarsa bunun arka planına dair bir takım çalışmaları da yapalım önerilerimiz üzerine bazı çalışmalar yaptık.
Vatan olmadan gelecek olmaz. Vatan olmadan aşk olmaz.
Bunu niye anlatıyorum biliyor musunuz? Asıl bağlayacağım konu şu.
Vatan olmadan hiçbir şey olmaz aslanım.
Bu meclisi bombalandığı gün buradaydık. Ben bu meclisi bombalayan pilotu, pilot görünümlü teröristi, 49 tane vatan evladını Gölbaşı'ndaki özel harekata bomba atarak şehadet şerbetini içiren o hainleri yargılamak istiyorum ve kamu vicdanıyla ona birkaç kelam etmek istiyorum ama adalet yerinde duruyor ve ona yardım ve yataklık yapan kahramanım diye tişörtlerle çıkıp görüntü yapıyor. O halde adalet her zaman tesis edilme sürecinde kamu otoritesine karşı maruz kalanların hakkını savunmak bir taraftan evet doğru ama kamu otoritesi de adalette serilikle ilgili kamu vicdanı rahatlatmak gibi bir mecburiyete sahiptir.
Ne diyor Akif? Girmeden tefrika bir millete düşman giremez. Vurdukça yürekler
O halde hukuk ve adalet kavramını tartışırken bir şey yasal olabilir ama ahlaki olmayabilir. Bir konu hukuki olabilir ama vicdani olmayabilir. Bunlar ne kadar ahlaki ve vicdani toplumsal birikimle, etik değerlerle mütenasip oluyorsa kamu vicdanında o kadar adil duygusunu uyandırır. Kamu vicdanında adalet duygusu sarsılırsa toplumsal düzen sarsılmaya başlanır. Bu da baktığınız yere göre değişir. Ama adalet duygusunu politize bir halle, siyasallaştıran argümanlarla kullanmaktan çok en yukarıda tutarak bir arada yaşama kültürünü yok etmek isteyen teröristlere adil davranacağız diyerek kamu vicdanına aykırı işler yaparsanız bu da adaletin dışındadır. O halde bölge idare mahkemeleriyle ilgili hususları değerlendirirken adaletin de idari yargıda seri olması hususunda işler yapılması gerekiyor. Öte yandan nasıl Necmettin öğretmenin durumunu izah edeceğiz? Munzur çayını kirletenlere ne diyeceğiz? Munzur çayını kirleten alçaklara adalettir, haktır, hukuktur diye yaşam hakkı mı vermeye çalışacağız? İnsanları yaşatmak için canını ortaya koyan güvenlik güçlerinin, öğretmenin, aydınlatmak için giden öğretmenin canına katledenlere hukuktur bu diyerek yaşam hakkı mı vereceğiz? Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ederim Sayın
Bu vatanın bir karış toprağı ne içerideki ne dışarıdaki gavurlara verilmeyecektir.